Merhaba arkadaşlar. Bu videoda sizlere yine bir klasik senaryo, kaç lira satmışız ve kaç fatura kesmişiz aylık toplamlarımızla ve fatura adetlerimizle bir tablo oluşturmak. Görmüş olduğunuz gibi sipariş satışları gösteren bir tablomuz var burada. Fatura numaraları, tarihler var. İleride de tutarları var arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi. Bu işi yapmak için en pratik yol pivot tablo. Öbür türlü e-toplalar, çok e-toplalar vesaireye hiç gerek yok. Ekle de insert'te pivot tablom var, oluşturuyorum. Bana ne lazım? Ta- tarih. Ama bu tarih aylar olarak olsun. Hemen üzerine gidip şu gün detayını kaldırıyorum. Arkadaşlar aylık. Ve aylık daha sonra neyi görmek istiyorum? Tutarlarımı görmek istiyorum. Tamam. Ee, bir de yanına kaç fatura olduğunu bakın. Bu şekilde fatura numarasını, siparişini, burada amaç satır saymak. İsterseniz sıralayabiliriz fatura sayı bazında veya isterseniz rakamlarımızı e, görsel hale getirebiliriz. Tasarımdan da isterseniz pivot tabloya bir tasarım yapabilirsiniz. Tabii böyle bir çalışmada ister istemez bir grafikte gösterilmek istenecek. Grafikte önerimiz combo chart, grafik, e, birleşik grafik çizmek arkadaşlar. Çünkü bir tanesi elli bin, yüz bin, diğeri otuz kırk. Bunlar aynı grafikte görünmeyecek. Şuradan işaretlisini seçelim. Görmüş olduğunuz gibi ikinci eksende fatura sayıları, burada da ciroları görmektesiniz. İstediğiniz gibi e, grafiğinizin tarzını değiştirebilirsiniz. Tabi grafikte neyi görmek isteyebiliriz? Veri etiketleri, data label'larını üst kısmında görmek isteyebilirsiniz. Bu arada aylık fatura sayılarını gördüğünüz gibi başka alanları da buraya çekebiliriz. Örneğin ürün grubu bazında da görebilirsiniz bunları veya ürün grubu bazında sayı olarak altta üstte veya müşteri grubumuz varsa başka başka, tabi grafiği ister istemez bozuyor bir anlamda ama başka başka gruplarla da işte müşteri kodu bazında, satıcımız bazında bunları arkadaşlar görmek mümkün olacaktır. Tabi buraya da alabilir. Buradan da istediğiniz gibi herhangi bir satıcının e, yaptığı satışları da e, görmek mümkün arkadaşlar. Tabi bir bilgi daha verelim. E, mesela geldiğinizde e, en çok faturayı on altı tane Ekim ayında görüyoruz. Ekim ayında burada. Bu kayda çift tıkladığınızda o Ekim ayının satışları görünecek. Gidip onun nedenini de oradan görmüş olabilirsiniz.
Evet arkadaşlar, bu videoda sizlere e, satışlar, siparişler verimizden aylık ne kadar sattık çok basit bir pivot tablo yapısıyla ve arkadaşlar kaçar tane fatura kestiğimizi yaptık. İstediğimiz kadar pivot tabloyu geliştirebiliriz ve grafikte de gösterebiliriz. Bunu e, manuel yapmanın yolu tabii ki olabilir ancak e, bir sürü fonksiyon yazacağız. Çok e-toplaya ihtiyacımız olacak. Yine çok eğerse ihtiyacımız olacak. E-topla, çok e-topla, sum if, sum ifs, count ifs'te bunları yapabiliriz. Ancak e, hiç gerek yok. Görmüş olduğunuz gibi e, bir pivot tablo oluşturarak e, aylık ciromuzu ve e, görmüş olduğunuz gibi aylık fatura sayılarını da gördük. Buradan e, başka nereye götürebiliriz işi derseniz aslında performanslara da gidebilecek bir şey. Burada neyi görüyoruz? Bakın Ekim ayında e, çok faturayla e, düşük ciro yapmış. Yok, yüksek ciroyu az fatura yapmışız. Yani Ekim ayı en performanslı ay. Yine kırk beş tane kesmemize rağmen daha düşük mü? Yani ortalaması e, alınabilir mi acaba? Bir anlamda aylık ortalama satışa da bakabiliriz. Onunla karşılaştırabiliriz arkadaşlar. E, bölebiliriz bunu buna. Evet. Yine yüzdeleyelim. Ondan sonra bu bir anlamda arkadaşlar yüzde sekizi gördüğünüz gibi yine Ağustos ayında da aynı şekilde yüzde sekizini oluşturuyor. E, fatura bazında e, ne kadar orana sahip olduğunu gördük. Buradan bir eksiyle yapsam, yani bir performans ölçütü çıkarmak istiyorum. Ondan sonra. Evet. Peki şunu yapsak, hiç onlarla uğraşmayalım. Fatura e, bölü e, şey diyelim. Daha iyisi bu galiba. Ortalama e, fatura başı ciro diyelim. Burada görmüş olalım arkadaşlar. Buna göre de sıralayalım pivot tablomuzu. Yok, bunlar dış alan sanıyorum. Ondan sonra göre sıralayamayacak. Ama buradaki en büyüğü bulma şansımız var. Ondan sonra e, gidelim.
Birincisini dersek ondan sonra görmüş olduğunuz gibi e, buradaki her bir fatura bin sekiz yüz lira arkadaşlar. Yine en küçüğünü de tabii ki bulabiliriz. Evet arkadaşlar, sizlere e, aylık cirolarımız ve aylık fatura çalışmalarımız konusunda bir pivot tablo ve e, diğer çalışmaları yaptım. Umarım yararlı olmuştur. Bir diğer videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın.